Oğlak Burcu haftalık gündemine hoş geldiniz. Bakalım oğlaklarımız bu hafta neler bekliyormuş. Bir tane daha. Tamam. Şimdi sevgili Oğlak Burçları. Hafta başı gündeminiz. Haftaya bir tık mutsuz başlayabilirsiniz. Bir de bir tık uykusuz başlayabilirsiniz. Yani hafta sonundan uyuyamamış olabilirsiniz. Ya da ne bileyim pazartesiden itibaren bir tık uyuyamayacak olabilirsiniz. Çünkü burada düşündüğünüz şey sanki bir tık böyle kadersel meseleler. Yani geleceğinizi düşünüyor olabilirsiniz. Ben ne yapıyorum diyor olabilirsiniz. Ya da ben ne yapmalıyım diyor olabilirsiniz. Ama bu sadece hafta başı yaşayacağınız bir sıkıntı. Hafta başından sonra durumlar toparlanmaya başlayacak. Toparlanmasının sebebi de birazcık böyle kafanızın netleşmesi. Yani ne yapacağınız konusunda kendinize bir rota çizeceksiniz gibi. Ve bana kalırsa uzun zaman önce yapmak istediğiniz bir şey varsa, bu iş anlamında söylüyorum bunu, maddi anlamda. Uzun süre önce yapmak istediğiniz bir şey varsa ve daha sonra bundan vazgeçtiyseniz ya da ulaşamayacağınızı düşünüp pes ettiyseniz bu şey her neyse tekrardan bununla ilgili bir gelişmeler olabilir. Tekrardan bu yola girmek isteyebilirsiniz ve o iş her neyse onu tekrardan yapmak isteyebilirsiniz sevgili oğlaklar. Bir de arkadaşlar bu hafta ateş etkili. Ateş etkili özellikle Aslan Burcu ama. Yani burada size burç vereceğim 4 tane. Koç, Aslan, Yay Burcu ya da Başak Burcu. Bu burçlardan birinden adım alabilirsiniz bu arada. Ama şey gibi bu. Bu adıma bence hemen böyle olumlu yanıt vermeyin arkadaşlar. Birazcık şey yapın. Askıda bırakın. Yani hemen böyle olumlu, aa tamam süper ben de seni bekliyordum gibi değil de onun bu adımın netleştirmesini sağlayın. Yani böyle belli belirsiz gelen hiçbir adımı kabul etmeyin. Hani gelecekse daha ciddi şekilde gelsin. Bu sizin için daha faydalı olacak. Bir de hafta sonuna doğru kafanızdaki ikilemler de azalıyor arkadaşlar. Özellikle maddi anlamda. Manevi anlamda çok bir ikileminiz yok. Yani böyle iki kişi arasında kalma durumu falan gibi bir durum söz konusu değil gibi geliyor bana. Maddi anlamda ikilemleriniz var ama çözebilirsiniz. Bu arada hafta sonuna doğru böyle bir toplu para girişi olabilir hanenize. Yani sizden ötürü ya da evliyseniz eşinizden ötürü ya da anne babanızdan ya da ne bileyim kendi beklediğiniz bir alacağınız vardır falan. Bir toplu para girişi olabilir hanenize. Özellikle ikili vadedir beklenen bir yardım, beklenen bir destek. 2 gün, 2 hafta ya da 2 aylık bir süredir beklediğiniz maddi bir gelişme varsa o gerçekleşebilir sevgili oğlaklarım. Şimdi bir de eril dişil konuşturalım. Eril dermiş ki, sana söylediğim tüm kötü sözleri keşke geri alabilsem.
Olmuyor öyle ya. İnan ki yapamıyoruz öyle. <laughs> Allah'ım Allah'ım. Of, dişile bak. Diyor ki seni kaybetmekten artık korkmuyorum. Wow. Yani bu arkadaş kötü sözleri geri almaya çalışıyor. Keşke geri alabilsem. Dişil de diyor ki ben artık seni kaybetmekten korkmuyorum. Üzücü. Sad but true. Her neyse. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.